Islak zeminlerde veya normal yolda da yağmur yağdığı zaman da oluyor da mesela trafik ışıklarına yaklaşırken yeşil yanıyor oluyor. Bir anda sarıya dönüp kırmızıya dönebiliyor. Önümüzdeki araç küçük araç, taksi oluyor, binek oluyor. Onlar istediği gibi durabiliyor. Ben arkadan 40 tonla geliyorum. Mesafemiz daralıyor. Ben bir anda frene basmaya başlıyorum. Bu da aracın durmayacak hissiyatına kapılıyor fakat ABS direkt devreye giriyor. İşte o hani bizim halk dilinde tak tak diye durdu dediğimiz olay aslında orada gerçekleşiyor.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Kadın meslektaşlar, ben şöyle iki defa rast geldim. Birisi Samsun'da nakliye garajında karşılaştım. Nakliyeci benim tanıdık arkadaşım kendisi. Dedik hani o iş bakıyor, o da nakliyeci, o da kamyon şoförü. Bir orada denk geldim. Bir de yolda bizim Antalya kısmında, Antalya tarafında yolda bir defa ışıklarda denk geldim. Birçok şey yapıyor artık günümüzde kadınlar. Yapılmayacak bir meslek değil. Önce kendine güvenden başlıyor zaten bu iş. Çalışma olanakları var yani uygun. Gün güne çoğalır mı? Tabii ki de çoğalır hani. Bütün kadınlarımızın, annelerimizin, eşlerimizin. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü de buradan kutlu olsun.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Burada kantara girmemiz gerekiyor. Bizim ticari araçların karayollarının vermiş olduğu izinde yük atmış mı belge kontrollerinin yapıldığı karayolları kantarı vardı. Ama kapalı. Sanırım kış olduğundan dolayı kışın karlar yolu kapatıyor. Kantarlar da buna nazaran kapanıyor. Şimdi bazen dikkat edemiyoruz kantarın olduğunu veya yolu hiç bilmeyen bir kişi orada kantarın olduğunu bilmiyor. İleriden durma hızında değil de bir tık daha fazla geliyor. Mesela atıyorum 70'te gelmesi gerekiyor. O 80-90'la geliyor. Kantarı son anda fark ediyor. Kış ayındayız, yollar ıslak, ne bileyim yolda kar var, buzlanma var. Durma çabasına giriyor. Kantarı geçerken fark ediyor. Şimdi akıcı bir trafik olduğu için arkadan gelen kişi de normal bir ticari taksi veya normal bir minibüs olabiliyor. Onlara kantara girme zorunluluğu yok. Eve haftada bir, bazen ayda bir geldiğimi bildiği için çok bir sorun olmuyor aramızda. Bu konuda çok anlayışlıdır. Özellikle sevgililer gününde, atıyorum evlilik yıl dönümünde onun doğum günü oluyor. Ben yolda oluyorum. Hani kuru bir telefonla kutladığım Çok oluyor. Herhangi bir aramızda kırgınlık olmuyor ama bu özel günlerde olsun vesaire yanında olmadığım için diyeyim. Biraz sitem oluyor tabii.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Bu kemer takılı olduğu sürece kaza esnasında ölüm riski bana göre %85 daha az başka araçlara göre. Şu kısım hani göründüğü kadar aslında şey değil, küçük değil. Bunun içi benim sorduğum, öğrendiğim kadarıyla kalın çelik. Hani buradan bir abim duvara vurmuştu bu arabayı. Bu sadece biraz eğilmişti geriye doğru, içeriye doğru. Tamam, cam kırıldı ama parçalanmadı. Cam sadece buz gibi oluyor, kalıyor. Yüzüne gelmiyor veya dışarı çıkmıyor. Hani sağlam bir dış gövdesi var aracın.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Ben kışı serinliğinden dolayı seviyorum. Şimdi yaptığımız iş neticesinde bizim en önemli servetimiz uyku. Yani uyku olmadı mı hiçbir şey. Vücut dinlenemiyor, yola gidemiyorsun. Hani söz verdiğin işleri yerine getiremiyorsun. Yani her şeyin başı bizde uykudan başlıyor. Aracımda Webasto var. Kabin ısıtıcısı. Sulu Webasto. Ben bunu açıyorum. Normal istediğim dereceye 24'e 25'e araç içinin sıcaklığını ayarlıyorum. Hani kışın ben uykumu daha çok iyi alıyorum. Kışın 1 saat uykusu, yazın 4 saat uykusuna bedel yani bende.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Dorsemizde de beyin var bizim. Araç komple körüklü. Bu körük değerlerini, içindeki bar, hava barlarını eşitleyen, girdiğimiz viraja göre sağa sola dengeli havayı basan bir beyin var dorsemizde de. Servisine götürdük. Scania'ya göre eşleştirdik birbirine. Ani bir şekilde ben değil de araba durmaya karar verirse dorse de buna işbirliği yapıyor. Aynı anda bütün tekerler frenliyor ki zaten aynı anda frenlemezse aracın kendisi durur. Dorse durmaz, arkadan ittirir. Hani bunun önüne geçiyor aslında ve daha iyi bir hakimiyet sağlıyorsun araç içinde.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Bu gelen ses şerit takip sisteminin bize verdiği bir uyarı. Hafif sol tarafa dikkatsiz bir biçimde sinyal vermeden çıktığımız zaman şu anki gibi sol taraftan, sol hoparlörden ses geliyor. Hani dikkat dağınıklığı varsa dikkatini toplamanı sağlayan bir özellik. Aynı şekilde sağ tarafa yanaştığımız zaman sağ tarafta da aynı ses oluyor. Hani şoförün uykusuz kaldığı zamanlarda dikkat dağılımını engellemek için Scania'nın sunduğu güzel bir özellik. Kazaların bir nebze de olsa önüne geçebiliyor.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Mesela burada ramp iniyoruz. Bu araçta iki farklı çalışıyor bu rotarda. Birincisi çektiğimiz zaman hani normal bir eğimde aracı sabit hızda tutmaya çalışıyor. Ben biraz daha yüklüysem ve rampa biraz daha eğimliyse bunu ikinci kademeye de alabiliyorum. Bu böyle 3, 4, 5 diye devam ediyor. Her çektiğimizde aracı durdurmak için aslında biraz daha kendini frenlemeye çalışıyor. İkinci bir seçenek de otomatik rotardan oluyor. Bu da bir defa ayak frene dokunuyorum. Dokunduğum kilometre 74 kilometre hız. Bu hep 74 kilometre hızda bırakıyor aracı. Eğimin sonuna kadar indiriyor.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Mesafe kontrol öngörü sistemi var aracın önünde. Bir tane kameramız var. Ağır bir araç olduğu için taksi kadar kolay durmayabiliyor. Bu aracın 40 ton gibi bir yük haznesinde 38 metre gibi bir durma alanı var. Bu kamera hemen öndeki aracla arasındaki mesafeyi hesaplıyor. 3 defa uyarı veriyor. Hani önündeki engele yaklaşıyorsun. Sen bu uyarıyı 3. defada dikkate almazsan veya frene basmak için biraz daha geç kaldığını fark ederse kontrolü senden alıyor. Direkt kendisi frenlemeye başlıyor. Kazaya sebebiyet vermemek için Scania'nın düşündüğü gerçekten çok iyi bir özellik.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Şimdi atıyorum mola veriyorsun. Tanıyan kişi oluyor, tanımayan kişi oluyor. Ben bir araç alsam diyor. Hani ne yapabilirim? Hani ben diyorum ki sen ne yapmak istiyorsun? Bu aracın çok farklı segmentleri var. Ne bileyim harfiyat için olanı var, uzun yol için olanı var, yurt dışı çalışan araçlar var. Farklı farklı seçenekler için kabinleri var. Şimdi şanzıman olsun, rotardır olsun, ne bileyim motorun uyumu olsun, çalışması olsun. Yani ben diyorum ki sen ne yapacaksın? Harfiyatta kullanacaksan, ne bileyim sarf malzeme çekeceksen bunun için damper dorsesine uygun bir araç alabilirsin. Şunu da alabilirsin ama onun şu güvencesi yokmuş gibisinden bildiğim, daha doğrusu deneyim edindiğim şeyleri ben paylaşıyorum.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Uzun yıllar muavinlik yaptım. Şimdi muavin yapıldıktan sonra da şimdi o kullandığın araç hakkında bilgiye sahip oluyorsun az çok ama hep kulaktan dolma. Hani örnek veriyorum park etmek. Aldığın yerden aslında hani bu sürüş koçluğudur, araç hakkında bilgidir. Bunları da daha taze, daha iyi o araç hakkında bütün bilgileri oradan alabiliyorsun. Yanına kullanacağın, yapacağın işe göre de gerçek bilgi. İkisini birleştirdiğin zaman zaten artık hazır olduğunu hissediyorsun. Yapacak olduğun işe devam edebiliyorsun.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Şimdi piyasada Scania'nın tutturduğu bir şey var. Sağlamlık, bir güvence var, bir hissiyat var. Kabin olarak da daha teknolojik. Şerit takibi olsun, ne bileyim acil frenleme sistemi olsun. Hep şoföre dayanıklı yapılıyor. 24 saat bu araçta hiç durmadan gittiği de oluyor. Aylarca bu araçta yol yapıyor, evine gidemiyor. Evim gibi görüyorum. Alırken de hani daha rahat, nasıl rahat edebileceksem, daha konforlu nasıl yaşayabileceksem o seçenekteki kabinleri almayı tercih ediyorum. Benim için çok ideal bir araç. Ben mutluyum yani bu araçta.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Araç üzerindeki hakimiyetim için daha verimli araç kullanmam için bunların uyarıları hani benim için bir artı oluyor. Daha iyi araç kullanmış oluyorum. Daha az aşınma oluyor araçta. Hani eksiklerimi görebiliyorum onların anlatmasıyla. Daha az arıza demek bu da hani. Bakım bittikten sonra işte aracın performansını çıkarttığı bir kağıt var. Mesela diyor ki atıyorum sen 50.000 kilometrede 50 saat bu aracı rolantide çalıştırmışsın. Sibop ayarı bozulabiliyor böyle olduğu zaman. Hani daha erken bakım isteyebilir gibisinden. Onların bilgilendirmesi çok iyi oluyor.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.
Bu kabinde şöyle bir özellik de var. Aerodinamik özellik. Şimdi dorsemiz bizim kapalı kasa. Üstünde de rüzgarı dışarıdan alıp dorsenin üzerine veren iki parça kanatı var. Bir tanesi sabit monte edilmiş. Bir tanesi de pistonlu kolla ayarlanabilir rüzgarlığımız var. Dorseyle aynı hizaya getirebiliyoruz. Bu yakıt sarfiyatını da çok ciddi derecede önlüyor. Aracı tutan yolda devamlı rüzgardır. Rüzgar vurduğu zaman araç geriye doğru bir istemsizce itme oluşuyor. Rüzgar geldiği gibi üzerinden devam edip gittiği zaman da bize hiçbir şey olmuyor.
Scania'm hep yolda, hadi bana eyvallah.